Ve Team Liquid beşinci round'dan sonra tıkanmış durumda. Geriye düşme ihtimalleri var. Scream hızlı oynamak istedi. Burada tuzağı da kırdıktan sonra mid tarafında bir oyuncuyu bulacak bile Shadows yerde. Hemen bir flash peek daha. İkinciyi de alıyor. Scream üçüncüyü de alıyor. J D.
Scream. Redgar'ın üstüne gidiyor. Redgar yakalandı. Scream açtı. İstanbul'un kapısı gibi açılıyor kapı artık. Team Liquid'e ve Scream bıçaklarla yine müthiş, yine başarılı. Jamppi vurdu Purpo'yu ve Chronicle Redgar'ı yakalasa da artık sona kalan Nets bir iki kazanmak zorunda umutları tazeleyebilmek adına. Nets nerede olduğu belli. İki oyuncu koşacaklar. Nivera düştü ama sol kez ayakta ve...
Sonra saklayacağım ben seni oraya.
Abla beni saklasana.
Sakladım seni. Körüm, atladım.
Abla,
Hiç çıkmayın.
Abla, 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 Abla dur, bir şey oluyor.
hayır hayır, seni bak seni kırmadı. Mete.
Diş gelir, diş
Hiçbir şey yok.
Abla ya vuramazsam?
Vuru, ben sana bait atacağım, rahatta kal. Yerin çok iyi. Mükemmel bir yerim var. Vuramadım.
Abla helal.
Tamam, seni beklemeyecek. Orada kalıyorsun.
Dur.
Bakmadı bu arada.
Abla çok heyecanlıyım.
Ama
veriyor. üç. üç A main.
Bekle, hiç gerek yok, hiç gerek yok. Mete hayır, bekle bekle, hepsini vuracaksın. Sakin ol. Arka, hayır.
Hala bir tane diş var.
Bekle, bekle.
Diş mi var?
Evet, benim dişteydi.
Bekle.
Adam altına, altına.
Aynen öyle. Diş.
Diş, diş, diş.
Helal.
Helal olsun, helal olsun be.
Only body'yim ya. Değilmiş. Değilmiş. Where is last?
Maybe city? Bridge?
Yeah, he is.
Ace, ace, ace.
Go push.
Thanks.
Bekle, ultim var Mete.
Oo, öyle açtı.
Var var var, smoke içi var.
yüz yirmi, yüz yirmi vurdum Leon'a. Bir tane main var hala. Phoenix Neon.
Kantin.
Kantinde.
Neon yüz yirmi, Phoenix otuz.
Ace atayım mı?
Go ace, go ace, go ace.
Çok iyisin.
Biri, biri burada ha.
Gidiyorlar. Tepeydi. Tepeyinde.
Izdıraba gerek. Zavallının tekisi.
Flash.
Sky öldü.
Yakında olması lazım sana abi.
Ayakta kalan son oyuncu. Son otuz saniye. Spike B'de düştü.
Hayır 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 vurmayın bana.
Spike bende. Zehir perdesi indi. Spike yerinde. Bir düşman kaldı.
Bir hoş oldum.
Spike A'da düştü.
Hazır değil.
Main operatör.
Bir düşman kaldı.
Nice lan.
Ekstra bir pick gelecek mi? Chronicle gördü onu. Duvardan aldığı hasar hiç mühim değil bu aşamada. Arkada Yampi.
Çok iyi.
Bütün yolu tepki geldi.
Çok iyi.
Redgar'ı da vuruyor. iki ve ikide şimdi Shadows görüşü kıracak. Yampi'ye göstermemesi lazım. Elinde bir ulti varken bunu kullanmak istedi ama sol kez yakaladı onu hemen arkada Jade'i. Arkadaşını kaldıramayacak ama birebir de o ultisi var Jade'in, unuttuk bunu. Yampi yakın. Jade'i gördü. Redgar'la birebir içerisinde Yampi.
Aldı.
Sprey kesmeden.
Öldü arkası. A push dead, A push dead.
Bir düşman kaldı.
Come side.
Nasıl info yok kanka.
He's back. Under.
Bomba!
Good job.
Spike B'de düştü.
Nice Alp abi.
Well done.
We were two B though. We just stay here, I think.
Yeah, I'm pretty sure they're Not through.
Care halls, care halls.
One through. Chamber mid, chamber mid behind you guys. You gotta go door, you gotta go door.
Spike down A.
That's posted on me.
One enemy remaining.
Alt, alt geliyor bir tane. Ha.
İyi geldi.
Six, six, six.
Yürekli bir deneme.
Koruyor bizim çocuk seni. Çık buradan onda. Ya sen nesin be?
Doğru gelen bir tane şok oku var sonrasında Yampi için. Kolay bir skor ve Shadows çift flash'la beraber üç tane oyuncu indirmek zorunda. Sol tarafına doğru şöyle bir tekrar baktı. O flash'ı arkasını dönüyor. İlk skor, ikinci skor derken avantaj şimdi kendisinde, mid'i de vurdu.
Shadows.
dört
Smokladım.
Main var.
Main'i de smokladım. Helal helal.
E, girebilir. Stunladı beni.
Giriyor giriyor sen giriyor. Neon da orada. Bir tane daha var.
Phoenix arcade'de, arcade'de. Phoenix arcade'den flash atmadı mı? Geçmiş.
Helal.
Aynen.
Main'deydi.
I don't have H P.
Kaybettin.
Maybe they are rotating.
Tam burası.
Working close one.
Hold down.
Bir düşman kaldı.
Close the wall.
Spike A'da düştü.
Iskalama.
Alfa yersin.
İndir.
Tavanda değildim.
Seni bulacağım.
Işınlayıcı hazır.
Ananı. Lan oğlum manyak ettin beni. Yürü. Manyak ol. Ya nice.
I'm not smoking.
Shocking.
I'll find you. What's happening?
Uh, one of them might go dish late. Maybe dish Sam.
Dish, dish, Sam.
Yep. There it is.
Wait, I can finger him.
One enemy remaining.
Long, long.
Atmadım ultime. Maya. Ay
Ne yapıyor lan?
Dolduruyorum. Neredesin?
El sana bakıyor. Sami ölme.
Seni bulacağım. Bir düşman kaldı.
One shot, one shot.
Helal. Helal.
Güzel, güzel.
Atlamadı. Smoke'un içine doğru push gelecek. Cezalandıran isim Redgar. Sağ tarafta Jamppi takası alırken içeriye doğru yine kolay şekilde ilerlediğini görüyoruz Team Liquid'in ama Redgar Ace'e gidebilir.
Redgar.
Son oyuncu alması lazım. Jamppi'nin farkında.
Aldı.
Jamppi avantajlı bir peek'e çıkacak ama ama.
Aldı. Aa, hayır. Birebir. Sağına bakacak, sağına bakacak. Jamppi kontrol etmedi burayı şimdilik. Net Seven'a doğru yürüyor. Heaven tarafında da Jamppi saklanabileceği bir yer var ama burayı kontrol etmesi lazım Nets'in. Jamppi'den dört kill'lik bir
Dead, nice.
One side, half.
One mid, one mid, one mid.
Stairs half, one side.
Bir düşman kaldı.
Mid last. Dead.
So far, so good for one hundred Thieves. Oh, but Baby Bay up to his antics yet again, and Dicey showing the Bash Bros are far from gone. Baby Bay with the third, Derek the last one standing. Rocks, <laughs> oh my gosh, every single target in front of him.
Into that D R X plant. Way back on the backside of site where they can take care of Snowman, but look how Baby Bay and Dicey methodically rip it apart from both sides, from both angles. And it is nice shooting from Baby Bay so far. Maybe not this last shot, but...